Merhaba DTS ELEKTRONİK takipçileri. Bugün sizlere tanıtmak istediğimiz ürün Nillkin markasının iSketch dediğimiz kapasitif stylus kalemleri. Şimdi ilk önce kutunun açılımına bakacağız hep beraber. Ürün bu şekilde sağlam, güzel bir kutuyla geliyor. Kutuyu açtığımız zaman içinde bir kullanım kılavuzu var. Şarj kablomuz var. Şarj kablomuz micro USB olarak geliyor. Bir adet kalemimiz, bir adet kalem ucunu çıkarmak için cımbız dediğimiz setimiz ve bir de yedek ucumuz geliyor. Şimdi yedek ucu şurada göreceksiniz. Parmağımla gösteriyorum. Bu kalemin en güzel yanı yedek ucunun da yanında beraber gelmesi. Piyasadaki birçok marka kalemin yanında yedek uç gelmiyor. Bu kalemin kutusunda yedek uç ve ucu çıkarma aparatı ya da cımbızı dediğimiz, tabir ettiğimiz ürünle beraber geliyor. Kısaca kalemin ucundan bahsedeyim. Ucu karbon fiber özellikte, kolay kolay ezilmeyen, bozulmayan ve yapacağınız işleri tamamen hissiyatını kavrayabilen bir uç bunlar. Kaleme gelelim. Kalemde de şöyle bir özellik var. Yine üst taraftan açma kapama düğmesi modumuz. Şimdi şurada göstermek istediğim bir özelliği var. Şurayı görebiliyorsanız H, M ve L modları olacak. Kameradan odaklayacağım ben şimdi size. Evet. Bu modlarda şu şekilde ilerlediğiniz zaman uçu şöyle diyelim. En H serisini aldığımızda iPhone'larda bile kullanabiliyoruz. L serisinde sadece Paperlike'da kullanıyorsunuz. M serisini aldığınızda diğer ekran koruyucuyla, H serisini aldığınızda da tabletlerde normal cam kendi üzerinde kullanabiliyorsunuz. Yani camın üstündeki hassasiyeti ayarlayabilen bir kalem yapısına sahip ki bu şu ana kadar hiçbir kalemde böyle bir özellik olmadı. Sadece Nillkin iSketch kaleminde oldu. Kalemin şarj süresi uzun. Bütün iPad modelleriyle uyumlu ve stabil olarak çalışmaktadır. Diğer bir özelliği ise ucu alüminyum yapıda, düşmelere ve kırılmalara karşı çok dayanıklı ve uç şu şekilde çıkartılabiliyor özel cımbız sayesinde ve tekrar yerine diğer yedek ucu takabiliyorsunuz. Bu yedek ucu neden koydular diyeceksiniz. Hani bozuluyor veya arızalanıyor mu? Hayır, kaybolabilir, düşebilir veya çıkartabilirsiniz. Bir yere koyup kaybedebilirsiniz. O yüzden size yanında yedek uç geliyor ve bu sizi büyük bir sorundan kurtarıyor. Çünkü piyasada hiçbir kalemin yanında yedek uç mevcut değil. Ürünü tekrar belirtelim. Metro Aksesuar'ın garantisinde. Yine Türkiye distribütör Metro Aksesuar. Ürünün her türlü teknik servisini, desteğini, herhangi bir probleme karşı her türlü desteğini vermektedir. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bütün iPad'lere uyumlu bir modeldir.
Şimdilik bu kadar söyleyeceklerim ürünle ilgili. Daha sonra size bir video daha çekeceğiz. Orada tablet üzerinde inşallah tekrar Paperlike ve normal tablet üzerinde deneyerek bir video daha yayınlayacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Yeni kanalda tekrar görüşmek üzere. İyi günler.